Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle kupa kasıyoruz. Cordelius ile burada gördüğünüz gibi Cordelius'umuz var. Çok iyi. Abi sizde yok. Şimdi oynayacağız. Yanımızdaki hazır verirse. Dur hemen cevap verelim. Arkadaşlar bu şey yapmıyor ya. Efsanevi çıkıyormuş bir de. Arkadaşlar yanımızda Süleyman var. Konuş de.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Burada belki 9000 kupa yapabiliriz. Bunun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Cordelius da bayağı bir ya. Cak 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 cak. Baba. Eşek gibi bir daha. Oh! Ya oğlum adam var içinde ben de Tara Zelima.
Ben oynasam saplarım ha.
Arka ne? Biraz
Ben Cordelius istiyorum.
Za Cordelius yok arkadaşlar. Drone'un hesabını göstereyim.
Olmasa bile.
Bu Selim. 33 karakteri var ya. Arkadaşlar benim yan hesabım var. Buna saplar.
Çünkü sen ne zamandır oynuyorsun?
FC'de bak şu. FC'de. Tamam.
Senin Edgar'ın kaç? Benimki 23.
Benimki 24. Artistlik taslama
Geçerim ha. 20, 27 yaparım geçerim.
yaparsın.
İstesem 20, 30 bile yaparım.
İstesem de 30 yaparsın.
Git oradan trick shot at ultiyle.
Hop. Elime. Of of. Of. Keşke orada şey yapacaktım ya. Şey gol olsaydı atardım.
O atarsa
Oy. Koydum valla. Hop. İkinci yardım. Bir gel. Bir gel gel gel. Açık. Gel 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 gel. Seni ben tayaralı. Gol. Ya efsane çıksaydı baş harfini. Dur şunu da bir zavet edelim. Ağlamasın. Neyse. AFK oynamıyor da. Ama burada valla benim beynimi yakıyorlar ya. Burada hemen. Tera keşke 7 olsun.
Bana Cordelius'u ver hesaplaşmada.
He?
Cordelius'u ver hesaplaşmada.
Sana sıra gelecek mi ki?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Emin misin? Niye? Clay.
Spike sana saklar.
M.
Evet.
Uf.
Oynamıyor ki.
Uf. Yalan bahane.
Oynamıyor.
Buna da. Üf şu an ölmüşüm ha. Üf üf üf.
Oynamıyordu ya.
Hadi.
Uy, Surge ultisi olan saklar da.
Oo, buna bak ya. Oo. Neyse şunu. Senin ben.
Tuhaf tuttu. Sözcü öldü.
Bakar mısın? Tamam. Hangi onu video yazdım ya, video. Dur söylesin ki bu eşek. Bak bende Spike var ya.
22 yapmasın.
Bunu tabi zersizden sıfır alınca böyle 22 yaparız.
Ne alaka?
Cia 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 cia. Hangisinden?
Yo. Annem ne? Annem sen?
Bunu en sevdiğim savaşçı ne yapayım ya?
Spike mı?
Dur ya. Bunu şu şey yapalım. İlk paylaştığım video Spider-Man çizimi ama ya bu nereden görmüş? Arkadaşlar bir de hiç abone olmuyorsunuz. Vallahi çıldırıyorum. 38 abone. Oy! Arkadaşlar bir de Spike çizimi.
Salah, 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 salah. Tunggu, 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 tunggu.
Brawl Stars'taki Allah'ım ya.
Salah, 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 salah. Tunggu, tunggu, ulang, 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 ulang. Kita ulang ya.
11 şey olmuş. Onun kanalı hangisi?
Kaç abonesi var?
İki herhalde 3'müş. Koymuş ama şey yapmamış. Bu kaç? 19. Nasıl kız olduğunu belli etti. Al. Oynaya basmasaydım keşke.
Ben oynayacağım.
Ez ya. Ya ben şu an arkadaşlar ID'nizi verin. Hepinize saplayayım. Hadi. Ya ya ya.
Sen de geldiğinde açacağım. Beni çıkarsa sana saplarsa veririm.
Çıkmaz. 14.000 kupalık adamı kimse yenemez.
Ya oldu.
Brawl Pass de açmış mı? Brawl Pass ha. Emin misin? Oo! Oo! Oo!
Bir
Tamam olurum. Çok zor. Kanka ya. Benim için çok zor. Değil mi? Şu an sana bir aksesuar basasım geliyor. Oy! Nasılım ama? Nasılım? Abi sus ya.
Senin hesabın bu hesabı.
Ya bu karakterim az diye sen oynuyorsun.
Kupam az.
Kupayla alakası yok. Hesap çok oynuyor.
Ben az oynuyorum ama fazla kupa kazanıyorum. Çünkü iyi oynuyorum.
Alakası yok.
Çalışıyorum. Tamam.
Ne yazmış?
Abone olur musun? 20 abone olmaya çalışıyorum. 38 abone. Kaç abone? 20 oldu. Ne diyor?
Bu ne Allah aşkına aç.
Allah'ım.
Valla bu.
Salah, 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 salah.
Ha? Bu kim?
Karla. Sen boş boş kişileri tanımadığın kişileri davet ediyorsun arkadaşlık ya.
Oğlum kupaları yüksek. Ben ne yapayım?
Ay Cem uf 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 bu kupalara bak.
<laughs> 16. Ben bunu tanıyorum. Mesela şunu silelim. Nerede ya bu?
Uf uf o kupalara, o kupalara ölürüm.
Kaldır. Kaldır. Kaldır.
Lahmacun ayranı da.
O zaten kulüp şey ya. Bu kim?
Tamam kaldır zaten. Ha, bu kim?
Madde
Ege.
Sosyal ağlarındaki arkadaşlar çıkar 273 gün önce çüş lan. Allah Allah, Mahmut'a şey yapma.
O kim ki?
Ha? Sınıf arkadaşım. Toma 753 Pro oyuncuyu da kalmayacağım. La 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 la. Ama 958 gün önce artık girmeseydin. İmam 02'yi de kaldırmıyorsun. Maddeyi. 1002 gün önce.
Ben bir kere bu İmam 0202 yenmiştim Edgar'la. Hatırlıyorum, maçta çıkmıştı. Hesaplaşmada oynuyordum baktım.
Ben bunu 14.000 yapacağım. Ben bunu 14.000 yapacağım.
Bak. <laughs>
Ya.
Let's go!
Neyse bu zaten bu hesapta zenginiz abicik.
Can I kick it? Assault and buttery.
Sen kötü oynuyorsun Fengi.
Kötü oynuyorum Fengi.
Evet.
GG.
Tabii ki de GG. GG GG Fengi. GG.
<laughs> Sen benim de oynayışımı görmemişsin.
Bakayım bakayım.
Benim geç.
Allah bilir yenilirsin gör.
Wanna fight the
<laughs>
Bak yeni bu maçı yenilirsen sana bir tane tokat atacağım.
Fang? It's time for some action!
Yo. Ya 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 ya.
We shall meet again, my friend.
Ya adam önüme geliyor. Ben ne yapayım? <laughs> Ya
Bu maçı yenilirsin.
ama ben yapacağım. Tamam.
Ya zaten
İki maç var.
ya onlar yenerse iki maç.
Birisi bize, birisi onlar, birisi bize.
Oo.
<laughs> Adam ya. Ulti basmayacaktın orada. Neyse hadi ya. Gel gel gel. Vurayım mı? Vurdum.
For the adversary.
Aa, tek kişi kaldı vallahi tek.
Bir şey olmaz. Çok iyi olur. Vallahi çok iyi, çok heyecanlıyım. Oo.
Cem gel gel.
Hadi.
Oy.
It's time for some action!
Ya senin ben ta. Şimdi Mortis oynarım. Feleğini şaştırırım. Görürsün.
Ya.
Oğlum ben Mortis ustasıyım. Sen de Allah bilir.
Mortis ustası bir kere RSM 64.
Ben de onun olabilirim. <laughs>
Free refills on foot.
Cezalandım oğlum bu. Oo!
Fear the... It's time for some action!
Yanlış bayağı güzel.
No one defeats the Fang!
Wow.
18 olmuş
Of. 5016 hasar ediyor. Yok milyoner. Lan sen beni nereden gördün? 4005 hasar ediyor. Yazıktır adama.
Power Oy.
Ben seni...
Ya karakterim yok, ağlama diyorum ya.
Ya olmasa da ben nereden biliyorum? Belki çok iyi oynuyor. Bu kimse bot 2. <laughs> Sen botları mı yediyorsun?
Elmas ya adam.
Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Arkadaşım.
Evet atıyor lan.
<laughs> Brawl Stars arkadaşım. Allah!
<laughs> Ama tanımıyorsun Brawl Stars
Arkadaşlar bu arada zengin haberiniz olsun.
Your best is my worst.
Karakterlerden bakılırsa o oyununa para yatırdım.
Ya
Bunu almak için kaç yıl uğraştım. Şurada bakar mısınız ya? Bak. Cici.
senden yakışıklı.
Resuscitation is my vocation.
O sen yakışıklı olacak.
<laughs>
Senden asıl ya senin.
Benden değil.
Ya bir S nokta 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 nokta.
Stand back. Trained professional here.
Bak. Aa bak adamların hepsi nasıl görüyorum ama. Hile gibi diyeceğim oğlum. Hile gibi. O adam bana vursaydı vallahi.
Bunu nereden aldın?
Kazanarak senin gibi fakir.
Ya onu kaybetmedim, sana bedava vermişler.
Yo bedava vermediler oğlum. Sen zengin yok. Evet. Hani burada bir hiç kimse var mı? Yokmuş. Of şurada birisi var. Bir şey var. Bana Shelly.
Şimdi sakla.
Aynen üf üf.
Sen yakınıma git de.
Vot Shelly bana sapladı. Görür müsün? Yakınına git gel.
Durmadan.
Ya.
Ben olsaydım şimdi hesaplanır.
Ya sen de diyorsun hep ben olsaydım diyor. Vot ben çıktım. Şikayet et. Çünkü adam botmuş. Botlar oyun oynamaz ki. Değil mi?
Ecem o zaman sen niye onu kabul etmişsin kendi gibi? Sen de bot değil.
Sen niye sinirliyim? Çüş lan bu kaç kupa? 27.000 kupa helal olsun.
Chew on this!
Rosa çok iyi ya.
Arkadaşlar şimdi bu maçtan sonra videoyu kapatıyoruz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Niye kapatıyoruz? Tövbe tövbe.
Watch the flanks.
Oğlum sen.
Sandık mısın sandık?
Ya yalancı ya.
Var ne işe yarıyordu?
Hı?
Şu aksesuarı.
Ya bak ya sus ya.
Ay ölürüm, oy canım ciğerim.
Let's go, go, go!
Ya oğlum ya bak sen beni kızdırıyorsun ki.
Nah.
Kızdırıyorsun. Arkadaşlar videoyu biraz editleyeceğiz. Bu zaten
Get
böyle silme editlerini yapacağız. Onu nasıl vuramadım?
Yaparsın. Ben de
Stop it!
Oo, aynen eşek oynuyoruz ya. Adamı bir eşya diyorsun. Sen bir yavrusun. Sen eşek gibi oynuyorsun.
Evet öyle.
Now play.
Sen buna eşek gibi oynamak diyorsan oğlum sen var ya.
Oy ya Cemal titremezsin.
This canine bites back.
Oğlum sen altı.
The enemy is strong.
Arkadaşlar videoyu
Watch the flanks.
kapatayım mı ya? Kapatayım mı aşkım?
Bence kapat çünkü eşek gibi oynuyor.